Günaydın. Herkese merhaba. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Seren. Bugün Bursa'dayım. Bursa'yı geziyorum. Öyle günübirlik geldim. Annemleri ziyarete geldim. Çok açım ya. Kahvaltıya geldik de <laughs> konuşamıyorum. Kuş seslerini duyuyorsunuzdur. Böyle daha kış ayında olmamıza rağmen bir bahar havası estiriyor. Annem hatta kot ceketle falan geldi. Şimdi böyle güzel bir sosyal tesis burası. Şimdi önce bir kahvaltımızı edelim. Sonra size buraları gösterelim. Bugün böyle gezeceğiz. Çok insan içine çıkmadan, burası biraz uzakta kaldığı için şehir merkezine, Dobruca diye bir yerdeyiz. Şehir merkezine biraz uzak olduğu için buraya gelmeyi tercih ettik. Manzarası güzel, yeşillikler içinde temiz hava alırız. İşte kahvaltımızı ederiz. Oradan yine arabayla gezeceğiz. Evet, annemi ve anneannemi de size gösteriyorum. <laughs> Evet, biz kahvaltıya gidiyoruz. Lalelere bak. Bakayım. Anneannem lalelere bak dedi ama galiba menekşe. <laughs> Evet, açız, hepimiz açız. Saat geç oldu. Böyle hatta brunch tarzında bir şey yaparız diye düşünmüştük. Çok aç olduğumuz için ne dediğimizi bilmiyoruz şu an. Menekşe o muhtemelen. <laughs> Evet, kahvaltımı yaptım. Kahvemi içtim. Gözlerimden okunuyordur muhtemelen. Evet, gördüğünüz gibi şöyle arkamda Uludağ'ı görüyorsunuz. Şu anda Uludağ'a çok yakınız. Temiz hava aldık. Hava inanılmaz sıcak. Şu an şunu giydiğime pişmanım ki içimde sadece gömlek var. Az önce de söylediğim gibi bu manzara artık mesela olması gereken şu. Size göstermeyi istediğim, can attığım manzara şu. Şöyle bir manzara istiyordum. Ya da evet, böyle bir manzara mesela. Ama artık evet, Bursa'nın <laughs> son durumu. Evet, ne yazık ki böyle ilerisi sisten görünmüyor ama böyle artık yeşil alan çok kısıtlı. Böyle hani temiz hava alayım, ay hava güzel, insanlardan uzaklaşayım, dışarıda korona var falan diye böyle gidecek çok az yerim olurdu. Şimdi evimden çıktım, 15-20 dakikada böyle bir yere geldim. En azından ya bununla avunur olduk. Evet, buradan biz gezeceğiz. Tamamen spontane, nereye gideceğimizi bilmiyorum. Canımız nereye isterse. Akşam da böyle yemeğe dedik ki Gemlik tarafına gidelim. Gemlik'i biliyor musunuz bilmiyorum. Gemlik zeytiniyle meşhur. Evet, böyle şiirlere, şarkılara konu olan bir yer. Bursa'nın her yeri güzeldir biliyorsunuz. Bursalı bir arkadaşınız, bir tanıdığınız varsa eğer Bursa'yı muhtemelen öve öve bitirememiştir ve size detaylıca anlatmıştır. Çünkü biz Bursalılar böyleyizdir. Hadi şuradan mı gitsek? Dur bakayım, size göstereyim az. Daha önce hiç arabayla Uludağ'a çıktınız mı bilmiyorum. Ama Eğer çıktıysanız bu yollar bir yerlerden tanıdık geliyordur. Uludağ civarında herhangi bir yere gittiyseniz ya da atıyorum Uludağ yoluna hani arabayla çıktıysanız böyle yollara alışıksınızdır. Etrafınızda koca koca ağaçlar, çamlar ve virajlı yollar. <laughs> Mide bulandıran <laughs> virajlı yolları vardır. Çenem düştü, konuşuyorum. Güzel Bursa'nın güzide yerlerinden birine gideceğiz. Gezesimiz var. Annem bayağı gezmeyi istiyor şu an. O yüzden <laughs> bizi götürür. Annem gezmeyi çok sever. Ben de gezmeyi çok severim. Evet. Hadi biraz daha etrafı göstereyim size ve artık annemlerin yanına gideyim. Yolda giderken annem dedi ki hadi burada bir köye girelim bakalım ne var ne yok diye. Annem çok sever, bayılır köye. Ne bağırıyorsun serseri? Anne bağırıyorsun. Ne diyordum? Annem bayılır köylere. Ay gezeyim edeyim. Sadece öyle bakmaya bile gelir yani. Burada da böyle yumurta satıyorlarmış. Tavuk horoz sesini duyuyor musunuz? Annem dedi gel dedi yumurta alalım falan filan. Tavukları görünce burada ortalıkta gezinen. Hemen size de göstereyim. Bir tane burada bir köpüş var. Şurada bir köpüş var. Küçük bir köy. Aa sus be. Size de göstereyim mi? Şu. Çok güzelsin ya. Renklerine bak. Seren oğlan bak küçücük. Anne sakin ol. <gasps> Bebiş gibi. Annemi duydunuz mu? <laughs> Annem böyle işte. Ya size de göstermek isterim şu anda. Anne küçücük köpek var.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Kolay gelsin. Ay. Anneciğim sen nesin? Ay bu yürüyemiyor da.
Yürür, yürür tabii, yürür o. O canavardır o.
Ay küçücük ya. Şuna bak. Minnacıksın. Ay bebek gibi ses çıkarıyor da. Çok güzel. Şu an çok mutluyum. Bak bak bana yaklaşıyor. Gitti ya. Aa, ne oldu? O ses ne be? Baksana tavuktan daha küçük resmen. Evet, annem de buradaki teyzeyle sohbet ediyor şu anda. Emekliliğin tadını çıkarıyorum diyor. Hakikaten çıkarıyor yani. Yaşıyorsun bu hayatı teyze. Ve amca. Amca da emekliymiş. Şu küçük olanı ben bir seveyim ya. Elleyeyim mi acaba? Bir şey derler mi? Ya çok güzel bakıyorsun.
Ödemiş de vardı, götüreceklerdi.
Yarış atı yani.
Ha, yarışa da. İşe yaptılar, söyleme. İptal ettiler bu hastalık dalgasında.
Hastalıktan ha.
Ha, hastalık dalgasında.
Koronadan.
Evet.
Çok güzel. Dışarı salıyor musunuz?
Salıyor çıkarıyor da olay onu.
Ha.
Ha, birazdan gelir çıkarır.
Tamam.
Ta Mayıs'ta 2 yaşına girecek bu.
Ay daha küçük yani.
Ha. 12 aylık ne geldi bu?
Ay.
Geleli 8 ay bile oldu işte. 8-9 ay oldu geleli. Bu kadarcıktı bu valla bak bu kadarcıktı.
Ay çok güzel. Ay duruşa bak.
Evet, bu da yarış atıymış. Aşkım görüşürüz ya. Gözlerini aç bak bakayım ya. Şunun yanında baksana, bu 5-6 aylıkmış. Şuna bak, bir aylıkmış daha. Evet, şimdi o çiftlikten mi diyeyim ne diyeyim, çiftlikten çıktık. Öyle geze geze gidiyoruz dağ yolundan. Bir yere gidersek yine açarız. Bir yılan görmedik zaten, her hayvanı gördüm şu ana kadar. <laughs> Aynen, yine konuşacak birini buldum. <laughs> Ay. Biz Gölyazı'ya geldik şimdi. Gölyazı'yı bilirsiniz. Nereden bilirsiniz? Geri geri yürüyorum bu arada. Burada çok fazla dizi, film falan filan çekildi. Her yerde görmüşsünüzdür. Şunu çıkarayım ya. Gözümü görün, samimi olsun. <laughs> Biraz daha samimi olsun. Evet, takla atmayayım. Burası eski bir Rum köyü. Evet, hala böyle eski yapısını koruyor burası. Küçük bir yarımada aslında. Hatta ana karaya ufak bir köprüyle bağlı. Burası çok güzel bir yer. Böyle tekne turları, sandal alıp kiralayıp falan filan tekneyle gezebiliyorsunuz. Buranın sallamayayım ya. İnşallah böyle bir hikayesi vardır. Şu an sallıyor olabilirim. Hikayesini anlatayım. Eğer çok beğenirseniz gerçekmiş gibi düşünebilirsiniz. Şu an ben çok emin olmamakla <laughs> birlikte. Burası eskiden aslında göl kenarında bir kasabaymış. Bir ne denir? Krallıkmış. Komşu krallıktaki prens buranın prensesine aşık olmuş. Ama prenses prensi beğenmemiş. Her zaman hikayeler mutlu sonla bitmiyor gördüğünüz gibi. Her prenses her prense aşık olacak, <laughs> beğenecek diye bir şey yok. Beğenmemiş ve prensesin babası yani kral prensesi burada bir kaleye kapatmış. Prens onu rahatsız etmesin diye. Buna sinirlenen prens, karşı krallıktaki prens bütün bir şehri sular altında bırakıyor. Sadece buradaki ufak bir işte o kale ve etrafı kara olarak kalıyor. Her yeri sular altında kalıyor gibi bir hikayesi olduğunu duymuştum. Şu an uydurmuş da olabilirim. <laughs> Evet, şaka bir yana burası.
Manzara güzel, harika.
Evet. <laughs> Sallayın. <laughs> Teşekkür ederim. İyi günler.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi Bursa insanı çok sıcakkanlıdır. Like me. Davet etti beni, görüyor musun? İşte böyle. Böyle olun. Evet, göl bu arada bayağı bir yükselmiş. Normalde böyle değildi. Evet, neyse devam edeyim. Hikaye böyle. Burası uzun yıllar işte Bizans'ın elinde falan filan da kalmış. Sonra Osmanlı'ya geçmiş falan filan. Böyle eski bir Rum köyü yani. İşte kilisesi var. Ağlayan Çınar mesela meşhur burada. Şurada ileride. Tabii şu anda böyle hani ben önceki geldiğimde sanıyorum bir iki sene falan oluyor ben geleli. En azından şurada bir yol vardı. Şu an bu yol tata sular altında. Evet böyle. Şurası güzelmiş mesela. Tata! Evet, biz gezelim, devam edelim. Evet. Bu kentin simgelerinden biriymiş bu çınar. Ha, bak şurada haritası var Gölyazı. Şu an buradayız. Şurası az önce size gösterdiğim yerdi. Burası da anakara. Evet, burada Rumlarla Selanik'te yaşayan Türkler mübadele zamanında Rumlar gidecekmiş şeylerde, Türkler de buraya geleceklermiş mübadele zamanında. O dönemde burada yaşayan bir Türk genci bir Rum kızına aşıkmış. Rum kızı giderken çok üzülmüş, kahrolmuş vah vah diye. Gitmesin diye burada bir olay çıkarmış. Nasıl özet <laughs> geçiyorum. İşte kavgalar, gürültüler falan. Yaralanmış. Bir yara almış ve bu ağacın, çınar ağacının kovuğuna girmiş, saklanmış. Ondan sonra o Rum kızı da kaçıp mübadeleyle, ailesiyle gitmeyip kaçıp bu ağaca gelmiş ve orada o Türk gencinin öldüğünü görmüş. O da üzüntüden burada ölmüş ve her bahar geldiğinde bu ağacın kan ağladığı söyleniyormuş. İnandınız mı? Ben inandım. Çok duygulandım şu an. Evet, biz akşam oldu. Yemeğe geldik. Bugün böyle size işte Bursa manzaralarını gösterdim. Farklı farklı yerlerden. Yeşillikler içinde, ağaçların içinde başladık güne. Uluabat Gölü'ne gittik. Göl gördük, ağaç gördük. Bir de dedim ki deniz görelim. Biz buraya yemeğe geldik. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi eve döneceğiz artık. Ya da belki gezeriz yine bir yerlere ama video burada sona erdi. Şu an Gemlik'teyiz. Nerede olduğumuzu da söyleyeyim. Manzarayı şöyle göstereyim.
Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Eğer diğer videolarımı izlemediyseniz şöyle şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle gezdiğim, gördüğüm bir sürü video var. Onun dışında eğlenceli içeriklerim var. Eğitici, öğretici içeriklerim var. Genelde eğleniyoruz ama ya. Bu video da güzel bir video oldu. Umarım kanalımda kalmaya devam edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.